Oha, Şahin nasıl da yendi la? Vay be. Ha? Kaya Kartalı'nın kanı. Resmen Şahin'in destanını yazıyor.
Sakın ola ümitsizliğe düşmeyesin. Nice küçükleri vardır ki, nice büyükleri hiç beklemedikleri anda yok edebilirler.
Şahin benimle resmen konuştu. Resmen Şahin benimle konuştu. Ah, şöyle bir oturalım da. Ha? Güntay! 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 Güntay!
Sen neden yalnızsın? Hakan oğlusun. Senin kerilerin nerede?
Madem ki töremizi bu kadar iyi bilirsin, o zaman ölmeden veya ölmeden bırakmayacağımı da iyi bilirsin değil mi?
Evet.
O zaman gök girsin, kızıl çıksın.
Sen mi geldin? Benim askerlerim şimdi seni öldürecek.
Benim askerlerim senin askerleri gebertti bile.
Hayır, olamaz. Olamaz. Olamaz.
Askerlerin gelemez. Çünkü öldüler.
Paşam, Çin hükümdarı size bir şey yazmış.
Ne yazmış? Bunda kesin bir iş vardır. Bunlar öyle kolay kolay geri çekilmezlerdi. Bizimle barışmak isterler. Ama kabul etmiyorum. Çünkü yasalara göre bir devlet barışırsa hükümdar bir o devletin bir hükümdarı diğer devletin hükümdarının kızıyla evlenir. Ve ben bir Çinliyle asla evlenemem.
Bu haber geri götürülsün. Ve densin ki Metehan anlaşmayı kabul etmez.
Dur kağıt.
Al bu da kalem. De yaz ki Metehan anlaşmayı kabul etmez. Asla sizinle anlaşmayacak. Hep sizinle savaşacak. Hep sizin düşmanınız olacak.
Tamam paşam, ben götür.
Götür.
Ben oranın hükümdarıyım, benim. Senin kılıcın benim elimde.
Hayır.
Ama o ölmedi.
Gel bakalım. Gel. Haydi. Gel. Gelsene. Gelsene lan Çinli. Şimdi Güntay'ımı alıp buradan kaçabilirim.
Seni bulacağız.
Tam gebermen gerekiyor. Öldürmeden veya ölmeden bırakmayız. Da! Kumandan Metehan Hamza Altay Göktürk'te.